Oh, hadi bakalım. Kılıcım da Blue Sword.
Hadi beyler. F biri alayım ben de izleyeyim.
Tüh lan, yayını da kapatmışım. Bakacaktım kaç kişi olduğuna, bakamıyorum.
<laughs> Ozan ne yapıyorsun lan? <laughs> Tipe bak. Salla salla.
Abi kaç tane yemek verelim sana da?
Ben de bir ayran şey yapayım. Çan kaç lan? Fast yapayım ya. Grafikleri fast yaptım. Hadi abi başlayın.
Tamam ya yok.
Ben de yukarıdan böyle
Hadi. Ya yok alırsın dedi. Neyse tamam ya yok.
yay vereyim.
Ya kullanmak istemiyor galiba. Tamam sorun değil. Hadi. Ha doluyormuş şu an kalbim. Pardon.
Kılıç. Iron kılıç atayım herif. Zaten ölünce alırız.
Ama belki ölmez de nereden biliyorum. Belki alacak adam beni.
E tamam. Aynı şey. Bir şey olmaz. Atar abi. Alacak hali yok ya ama.
Başlıyoruz.
Hadi beyler.
Üçten geriye say Utku.
üç, iki, bir, başla.
Ha yay yoktu tamam yay yoktu pardon. Bu hafif skinli arkadaşlar. Abi Flint and Steel'im yokmuş.
Ezo. Hadi lan Berke, alırsın lan bu Ezo İsmet'i.
Alıyor abi.
Oo. Lan sen nasıl alıyorsun ya? Berke kardeşimizi sen nasıl alırsın ya?
Tamam şimdi sıram Ozan'la Kerem atsın.
Beyler ben en son atayım ya lütfen bakın. Elim üşüyor ya. Ezik İsmet'i alırım ben zaten.
Dur şuna bir yemek verelim az.
Verelim abi.
Varsa sen de ver. Tamam.
Dandik.
Güzel ya.
Diamond'ın var mı?
Var.
Gel.
Thank you. Utku abi bana diamond verdi.
Öde kardeşim. That's not all. Oo. At lan bana da şey kanka, o zaman bana flint at.
Al al sen şunu al. Iron pantolon.
Oo eyvallah canım. Canım. Ama abi ben yaysız oynayamam.
Ne yaysız mı? Yayın yok mu oğlum senin?
Var da ok yok.
Tamam.
Oba oba. Dalın beyler keseriz ama. Yukarı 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 çık.
<laughs> Abi yemin ediyorum var ya.
<laughs> Yukarı çık yukarı. Abi hayır. Hayır onu da ben alacağım. Abi bir tane flint atın ya. Ayıptır.
Beyler kapışın artık abi. Oyun çok uzun sürdü. Bu kadar da çok bir oyunda uzun sürmeyelim çünkü e, izleyenlerin canı sıkılıyor yani. Ozan Kerem'le atın abi. Çok uzun sürdü oyun.
Aynen beyler hadi. Sıkılıyorlar bak.
Hayır ya ben de sıkılıyorum abi yani.
Oo İsmet baba ya.
Hadi be.
Tamam, Ozan'la Kerem atıyor şu an. Ozan mı Kerem mi? Ozan mı Kerem mi? Ozan kesti.
Ozan Baba aldı. Evet şimdi.
Tamam, Berkay'la Berkay'la ben atmak istiyorum.
Aynen Berkay'la Aziz mi atsın?
Tamam, Aziz'le <laughs> Berkay atsın. Aziz atsın, doğru, Aziz atmadı.
Gereksiz baba geldi ya. Toygar baba.
Hoş geldin Toygar.
Abi
Ya bir atmadık, onlar kaldı zaten. Aziz'le Berkay kaldı.
İsmet şey versene ya. Al sen şunu.
Ne? Thank you very much.
Abi bana eee flint ver. Ok yapayım abi.
Film yok abi. O. Tamam, başlıyorlar. Eşit bir kapışma yapmıyoruz fakat yani yapacak bir şey yok.
İsmet bak ne buldum sana.
Ha.
Neredesin? Gel. Al attım bak yukarı.
Oh my God.
Oh my fucking god. Aha.
Evet, Aziz ve Berkay.
Berkay harbiden G G oldu yalnız. Ozan'a da Ozan da arada kaynıyor he. Ozan'a da vuruyorlar.
Aynen öyle. Neyse tamam, al şimdi abi.
Vur Leyla'ya.
Ne oldu? Ha, eşim kazandı.
Dört kişi şimdi. Beyler ikiniz atın ya.
Sen Utku atma. Ya da Utku ikimiz mi atmak?
Aynen. Aynen abi ben son atayım ya. Ben seninle atmayı istiyorum.
Tamam.
Alırsın da ellerim bile üşüyor.
Ozan'la atayım abi ben.
Tamam.
Ne kadar ısınamasam da. Ya da dur, Aziz'le yapacağım, tamam.
Senle yapmam. Aynen. Hayır hayır Aziz de şey yapsın ya Ozan.
Tamam, Aziz'le yapıyoruz hadi. İnşallah fazla
Neye uğradığını şaşırdı lan çocuk. Direkt başlanır mı? Yazık.
İnşallah fazla gol yapılı yoktur.
Ben ne var vereyim. Ozan da A. İsmet aldı. Belli olmaz. İkisin, ikiniz de eşitsiniz bence şu an. Evet.
G G.
Aziz helalim var oğlum bu kadar.
Tamam şimdi abi Ozan'la sen at abi Ozan'la.
Vallahi mı lan?
Vallahi sen at. Çünkü haksızlık olmasın, sen hiç atmadın.
Abi ben seninle atmayı istiyorum. <laughs> Bak yayın yapıyorum ayıp.
Benle mi atmak istiyorsun?
Aynen lan.
Tamam hadi.
Şimdi seni alacağım ben. İzle.
Oh, nefes nefese kaldım abi. Tamam, Utku'yla biz atacağız. Ondan sonra da belki
Bana şey lazım. Ok.
ok, kaç ok? Hiç okun yok mu?
Yok. Sıfır.
Benim de yedi tane okum var. Oksuz kapışalım.
İyi tamam oksuz.
Bam, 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 bam. Utku benle at dedi Ozan.
Kaç pingim var? yüz elli dokuz, tamam.
Dur ben de bakayım lan pingime.
Direkt başlıyoruz Utku, değil mi?
Ha.
Tamam.
dört lan. Oha.
Abi yemin ediyorum var ya, haksızlık ya.
Ne haksızlık.
Adaletsiz bu dünya ya.
Ya.
Adam yayın yapıyor, hala pingi benden düşük.
Ya işte. Dur lan. İkimiz mi yapıyoruz?
Evet.
Has siktir, ben en son zannettim. Bekle dur. Dur lan dur. Dur lan, geç lan o tarafa geç. Dimden başlama, korkuyorum zaten.
Tamam, hazır.
Hadi baş. Dur lan. Başla.
Ya şey, Flint and Steel'in var mı?
<laughs> Var. Kullanmayayım mı?
Lan.
Kull- kullanmayalım lan. Hadi kılıç.
Ya abi istiyorsan sadece şeyle kapışak, kılıçla.
Al. Hadi hadi.
Hadi var Flint and Steel.
Hayır hayır. Amına kaç can.
Ah, helal lan Utku.
Alırdım lan. Elim üşümese alırdım bak. <laughs>
Vallahi helal olsun, alıyordum bak. Bekle Ozan, canım dolsun. Ağlıyordu abi adam. Vay, Utku'nun ilk defa bu kadar pro oynadığını gördüm beyler.
Lan kes, senle zaten birebir atmadık ki hiç. Ama var ya bak. Sen Barış'la kılıç at. Barış'a var ya. Nah alırsın.
Barış beni çalamadık kılıçla şu an.
Nasıl lan? Oğlum Barış best lan kılıçla. Ağzıma sıçtı benim.
Abi benim Türkiye'de rakibim yok yani, bunu hepsi.
Ya ya İsmet al sus, bu ne nedir ya bu şimdi?
E şimdi götü kalktı falan diyecekler de yani bu bence doğru bir şey.
Veya şaka amaçlı yani, şaka sadece.
Aynen şaka yani. Aynen Utku alıyordu bir an. Yani çok zor toparladım Ozan.
Parantez içinde, parantez içinde nah şarkı. Ay şarkı, oha oha.
Tamam, Ozan'la kapışıyoruz şu an. Ok yok dedim lan iyi ki.
Evet İsmet Baba. Ozan Baba ortaya doğru gitti. Saklanıyor. Shift'e bastı evet. İsmet yer değiştirdi. İsmet ok sıktı.
Abi ok yok dedim, okum yok benim ya.
Ozan belasını itti. Evet. İsmet sandık arkasında bekliyor. Ezo Diamond kılıcı var. Diamond... Bir dakika lan. Diamond kılıcı olmasa alırdım. Kapak.
Senin Diamond değil miydi?
Hayır. Iron'dı. Aa sıçtım. Sıçtım.
Abi haksızlık oldu ya.
Ozan Baba. Ozan Baba bin yedi yüz yetmiş beş pointi. Ozan Baba. Evet. Ozan Baba tebrikler. Var ya ben Ozan.
Helal olsun abi, ne diyeyim ama çok <laughs> haksız bir kapışma oldu, neyse. Helal.
Yalnız ben Ozan'ı tanımıyorum ha.
<laughs> Ozan baba diyor. Baban baba senin.
<laughs> Vallahi tanımıyorum.
Neyse oksuz kapışalım dedim ama Ozan orada biraz piçlik yaptı. Okla da aldı. Neyse sorun değil.
Siye Pro'ysan alacaksın kapak.
Ya git abi ya.
Doğru değil mi beyler yani? Doğru değil mi lütfen? Bir dakika yüz yirmiye gire- girelim mi?
Değil. Yok ya, takılalım burada. Bu arada tam tamına dört yüz yirmi bir kişi var şu an.
Oha!
Hepiniz hoş geldiniz beyler. Çok teşekkür ederiz yani.
Ha, bundan sonra yüz yirmi kişiliğe giriyoruz.
Ya sanki elli bin aboneli bir kanal gibi şey yapıyoruz burada.
Vay be, helal olsun.
Vay be.
Duygulandım şu an.
Oğlum Facecam açsan bin kişi gelir, öyle diyeyim sana. Bir de önceden duyurma.
Abi olsa açacağım cidden bak. Yok.